I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Acık da bizden olsun ya. Sese doğru. Yepis yeni bir PUBG Mobile'a doğru gelin gençler. Yanımda sevgili Ümidi Zıbabon Man var. Ne haber Ümit?
İyilik abi sana abicim sen niye?
Ben de iyiyim, her şey yolunda diyor ki yorumda abi diyor. Ee, kral diyor altmış bize de izlemek düşer diyor. En sıkıldığım anda gelen o bildirim diyor. Ee, ondan sonra bir nokta otuz üçte adamın düşerek bayılıp ümidini diyor ben vurdum demesi diyor. Bir önceki videonun yorumlarını okuyorum gençler. Abi konuşma tarzın çok güzel diyor. Cansın böyle devam et diyor.
O yorumu yazan yalan söylüyor.
<laughs> Abi efsane oynuyorsunuz, komik eğlenceli seviyorsunuz. Abi lütfen bu seriye devam et, sizi izlemekten çok keyif alıyorum. Yıllardır beklediğim P U B G sonunda geldi. Neyi yıllardır bekliyorsun? Her hafta atıyoruz neredeyse. Bıdı bıdı <laughs> bıdı bıdı.
Aynen.
Gençler daha önceki bölümlerde biliyorsunuz sevgili sevimli canavarımızı, yaratığımızı arayıp durduk. Bu bölümde de arayacağız inşallah. Yazsana Polyana yolcusu kalmasın hemşerim. Süper bir beğeni bekliyorum sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Fikirleriniz varsa, düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yakında dört milyon olacağız. Abone olmayanlar var orada hala bak, ayıp ayıp. Lütfen abone olun.
Bakalım şey yapabileceğiz mi yine üç tane?
Hadi bakalım. Bulabilecek miyiz? Geçen bölüm hakikaten üç tane birden bulduk.
Rekordu o.
Millet şey peşine koşar. Airdrop. Biz <laughs> yaratık avladık yani üçünü.
<chuckles>
Ben sanmıyorum yani. A, a, ha dedi biri mi geliyor seni görünce? Seni biri sandım Ümidi.
Öyle olsun abi. Bulursam söylemeyeceğim.
Söyle lütfen bak. Aha indirdim seni şuraya.
A! Duvara çaktım.
Kaf evet kafan biraz duvara çakıldı ama. Aha buldum dermişim.
Allah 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 Allah.
Ne güzel olurdu.
Eh. İnanamayacaktım. O, SCAR buldum vay be.
Öyle olsa ya ilk bulduğumuz yerde. Üst katlarda olmuyor değil mi?
Burada ç
Alt katlarda oluyor. Onu bilelim ona göre.
Evet abi.
Ben bayağı lootumu yaptım ya. Bir loot yapmışım.
Bir sonraki eve bakalım.
Üf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane. Silahında sıkıntı yok. Senin adın kolsuz. Şu.
Abakan A R diyor abi, o ne biçim silah? Yeni mi geldi?
Aynen ben de buldum onu. Ben sıktım da. Aa buldum. Yes.
Vallahi mı?
Vallahi buldum Ümit.
Helal.
Geldim Ümit'e.
Ben de yanına araba getirdim. Direkt atacaksın mı abi?
Var ya. Oğlum öyle bir şey yapmışlar ki.
Bence bir tane daha bulup dövüştürelim.
Aynen ikisini birden atsak ne olur acaba? Atabiliyoruz mu acaba?
Aynen.
Ama bunu atmadan da ölürsem.
Deney.
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Abi adam görürsek kaçarız. Zaten çok iyi biliyoruz kaçmasını.
Ben bulacağım bir tane daha. Ha?
Aynen bakalım.
Sen misin ya?
Ben oralara baktım. Sen nerede buldun ya?
Oğlum böyle tu hani tuvalet gibi banyo gibi ara yer oluyor ya. Oralara saklanmış.
Tamam. Gidelim bence. Araba da var hazırda.
Ses var. Ses duyuyorum dur. Bot galiba. Bot gibi geldi.
Arabayla yanına geliyorum.
Ne güzel öldün sen ya.
Uy!
Atla baba.
Atladım. İşareti koyduk oraya. O zaman sarıya doğru yardır.
Selamun aleyküm.
Aha.
Ne oldu?
Ses duydum şurada bir yerde. Al bunun aklını.
Nerede?
La sağında.
Heh. Aynen şimdi gördüm.
Tamam. Kirli olmuş.
Gidebiliriz abi.
Allah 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 Allah.
Ben haritaya bakar ölüyorum gidiyor mu diye.
Duruyor hala yerinde o ya. Ama biz oraya gidinceye kadar başkaları gider mi bilmem.
Belli olmaz vallahi.
Yallah şoför.
Millet umursamıyor abi. A!
Allahu Ekber. Yallah yolda durma. Ey, ey. Neredesin?
Burada bir yerde.
Jujutsu yaratıkı.
Kesin evin içinde.
Aha. Aa işte burada.
A, orada!
Zıplıyor hopluyor bir de.
Abi.
Gel buraya. Dur.
Gel buraya.
Ben onu nasıl atacağım? Dur.
Abi dur daha şimdi atma, yanında at.
Dur yaklaşayım ona doğru.
Gel abi şuraya at.
Neredesin?
Şşt! Gel lan buraya.
Şşt. Alo.
Alo. Aha geliyor abi at.
Attım. Al bakayım.
Allah sana kardeşini gör.
<laughs> Yaratıkları dövüştürdük. Anam.
Bak sana kardeşini getirdik.
Nasıl da?
Aha. Woo!
Aha.
Birbirlerinizi dövün, birbirinizi dövün.
Dövün birbirinizi.
Aha. Lan birbirinizi dövsene.
Git. Ulan! Oğlum bunlar güçlerini birleştirdi Ümit.
A! <chuckles> Alın o zaman. Abi iki kişi sana sal abi şuna bak.
Ay!
İki kişi birden saldırıyorlar.
Alın bakayım.
Keflere bak.
Ulan ben de bunlar dövüşür falan. Ay üstümden geçti. Oy! Oğlum bildiğin yumruk atıyor. Hareketlere bak, hareketlere bak.
A! Birini bir öldürseydik.
Çekil bana kafa atma.
O!
Aha.
Kafa atacak.
Evet bana da kafa at.
A! Lan bir öl artık lan.
Ay Ümit ben ölüyorum bildiğin.
Ben de ölüyorum abi.
Dur ben enerji basmam lazım. <laughs> İlk defa.
Bir tanesi ölseydi.
Dur öldüreceğim ben birini dur.
Yes, bu öldü.
Al bakayım.
Arkadaşının öldüğünü gördü ve çok sinirlendi.
Ben evin içinden sıktım ona.
A!
Ümit'e kafa atamazsın.
Abi bir vuruşluk canım kaldı, kurtar beni.
Ya buraya. Ulan mermim bitti. Ben niye şeyle sıkıyorum ki zaten? A K ile sıkıyorum sanmışım iki saattir.
Oh be.
Oğlum gelip konmasınlar ha.
Neler geldi, neler geldi.
Oh oh oh.
A! Geldiler abi.
Nereden sıkıyorlar Ümit?
Yukarıdan. Dağın oradan.
Tam eve doğru gel Ümit.
Tamam.
Terbiyesizler ya. Buraya geliyorlar. Biz öldürdük.
Abi bir vuruşluk canım kaldı.
Gel.
İçeri girelim abi gel.
Ay ay ay. Son anda gördüm ya.
Girdim içeri. Abi ölmek üzereyim. Risk alıp beni kaldırman lazım. Abo.
Ya mecbur oraya sıkmam gerekiyordu ya. Tüh. İkinci kere atlıyoruz. Şanssızlık oldu. Şanssızlık diyelim. İki tane ekibin arasında kaldık.
Aynen abi.
Biz fazla oyalandık orada. Ama iki tanesi demek ki dövüşmüyormuş. <laughs> Yani aynen ikisi güç birleştirip biz dövüyormuş.
Bizi dövüyorlarmış.
Aha.
Aa Hasan abi çıktı. Solumuzda bir yerde. Hemen dibimizde doğdu.
Şurada savaş. Aa evet, aa, sıkıyorlar sıkıyorlar Ümit, ben gördüm.
Basalım gel abi basalım.
Tamam ben gidiyorum işte, gel.
Tamam ben de geliyorum senin tarafına doğru.
Ama orada adam var, sıkıyorlar Ümit.
Tamam basalım adamları. Ya herro ya merro. Bir de biz çalalım.
Tamam. Ben sıkıştıracağım Ümit onları.
Tamam ben de geliyorum abi.
<laughs> Çok güzel oldu lan.
Za.
İkisini birden aldım var ya.
Helal abi.
Lan!
Hele. Aha.
Oy ödüm patladı. Siz kimsiniz oğlum?
Helal be Hasan abim be. Böyle de çalmazsın.
Juju. Jujutsu'mu kimseye bırakmam.
Aa çatıda lan. Aha burada.
Oğlum bu sefer
Abi çatıda öldürmeyelim, oradan bir insin. Nasıl gidip alacağız lootları?
Vıkı fıkı fıkı fıkı. Şşt.
Neredesin oğlum?
Alo Jujutsu.
Aha baga girdi abi, şuna bak.
Aa şeyin içinde Ümit.
Yarısı evin içinde.
Bozuldu.
Ah gittim içeri. Bak.
Dur şunu bir.
Abi bu arada biri sıktı.
Aha. Aha Ümit bot var, dur.
Dikkat et.
Lan çıkar. Lan çıksana.
Bayılttım botu.
Lan inmiyor aşağıya. Şşt, alo.
Lan insene.
Dur ben onu...
Adam gelecek.
Ay! Ödüm patladı. Ümit geldi.
Geliyorum abi.
Ağzından da... Hayır hayır kim? Aldım.
Helal be.
Vay arkadaş seviye üç ver ver ver. Oh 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 oh.
Şu gariban kardeşine de bir şey bıraksaydım be abim.
Bıraktım canım, benzin bidonu var Ümit. Benzin kaç para biliyor musun sen? <laughs> Son zamlardan sonra o bidon.
Ayıp ayıp. Nasıl dibimize doğdu helal be.
Son zam... Onun arabası var. Güzel mi güzel. Gençler Red Zone.
Allah.
Eğer bu Red Zone'da da kafamıza bir şey düşerse artık kapatıp gidiyoruz yani.
Hayır. Kapatıp gidiyoruz. Red Zone Challenge.
Red Zone'a da ölmeyiz yani. O bir kere oldu şansa mansa bağlamalar.
Ve red zone'dan çıkıyoruz.
Benzinimiz çok az kaldı tüh.
Ana! Lan! No!
A!
Lan red zone içindeyim hala. Kaç kaç kaç. Bas.
Ya hazır abi, aman diyeyim abi.
Bas. Aha benzin bitti.
Hayır.
Ümidi. Ümidi'nin kafasına bomba. <laughs> Aha!
Hayır.
<laughs> İçindeyiz.
Hayır.
İçindeyiz. Çık çık çık.
Kaç.
Bu sefer olmaz.
Bu sefer harbi olmaz.
Nasıl da yağıyor bombalar. Tamam, gayet iyi bir yerdeyiz şu anda.
Bunu kaldıramayız.
Kalmış yirmi beş kişi. Bir daha gelecek değil mi?
Yeni alana.
Yeni alan tam bizim olduğumuz yere gelecek Ümit. Ne diyorsun?
Bakayım.
Bak işareti koyuyorum.
Hayır.
Bak işareti koydum. Burada alanın içinde olacağız.
Bence oyun militeride bitecek.
Bence bak şu, şöyle dur işareti koyayım. Sarı işaretin olduğu yer alanın içinde olacak. Aha ses var.
Hani? A, adam.
O nasıl ölme la?
Oha ne öldü be.
Ya direkt yattı. <laughs> Direkt yere yattı bir de. Sniper getirdin mi abine?
Ses de çıkarttık arkadaş.
Getirmedin mi? sekiz x dürbünüm var, bir işe yaramıyor.
Eee Eee, aha!
Dikkat gençler. Bakın. Bakın. Evet.
Koş baba. Ne dedim?
Evet.
Militeride bitecek dedim.
Evet. Ümidi açtı şom ağzını. Bantlayacağım Ümidi'nin ağzını. Hadi bul. Araç bul şimdi. Ya ben bıktım ama koşmaktan ya.
<chuckles>
Ulan gençler koşarak bölüm bir şey bitirdik ya. Yardır oraya yardır. Arabasız olmaz.
A alırız değil mi onu?
Ama alan geliyor oraya. Alırız da alan geliyor oraya. Dur bakayım alanın.
Ama daha bir dakika var. Bir dakikaya koşar mıyız oraya?
Ha alanın ucu. Koşarız koşarız. Oğlum arabasız imkan yok gidemezdik.
Aynen ya.
Yardır Ümidi.
Bence alalım onu.
Gençler koşarak win alma challenge. Var mı böyle bir şey ya?
Buldum mu buldum arabayı.
Aynen buldun mu buldun.
Bir de benzini yokmuş, kesin öldük.
<laughs> Ya ben sana dedim bidon. O bidonu alacaktın Ümidi.
A, uçak, şu uçak bizi de alsın abi. Örümcek ada örümcek ağına at.
Aynen. El salla. Şşt, alo. Plane.
Hasan abi örümcek ağlarına at.
Uçak amca. Pilot amca. Fışk fışk. Fışk fışk. Koş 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 koş.
Evet, Hasan abinin ecelinin geldiği an.
Ecelin geldi men diye isim koymada iyiydin.
Abi köprünün karşısına geçseydik bir.
Köprünün karşısı mı?
Baksana.
Bakayım.
Bence kap köprünün karşısında bitecek oyun.
Şöyle. Aha motorlu var Ümit. Vur onu.
Ah!
Vur onu.
Düştü. Bayağı sıktım.
Nereye düştü?
Arkamızda Hasan abi.
Lan vursana.
Abi!
Ya inanmıyorum Ümit sana ya.
Abi sattım ya. Abi niye ezmedin?
Oğlum onu bırak, ben öldüm sandım, bıraktım şeyi.
Beni tak abi sen ölmedin ki, arabada duruyorsun böyle. Aa biri vuruyor.
Ha dur, biri sıkıyor. Hayır.
Ya abi saklan. Ben öldüm.
Ah be. Oğlum bu şey çok komikti ama.
Ya sen.
Ben oğlum ben seni onu vurdun sanıyorum artık. Arkamda diyor.
Abi gerimde. Bak ar ezmedin onu.
Aa.
Önünden böyle yanından geçtin. Ben de döndüm.
Ezemedim, araba kaydı. Ondan sonra dedim sen onu vurdun herhalde dedim.
Aga be.
Sonra sen düştün ya. Ben de dedim ki ben de öldüm herhalde. Şey bıraktım mouse'u <laughs> falan.
Adamlar köprüde bekliyormuş. Üç kişi bir de üçlü takım.
Ha zaten evet yani orada. Aa, Jujutsu. Ha bu pardon, önemli anları izliyorum ben, ne oluyor?
Vay arkadaş ya, güzeldi ama.
Şu iki tanesini aldığım an. Neyse gençler, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok çok seviyoruz. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak buton tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.
Bay bay.